Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi arkadaşıma da Phantom'u tanıtacağım. Arkadaşıma da Phantom'u tanıtacağım. Kanka videodayım. Düzgün konuş.
Karşılaşma bulundu.
Sesini kapattım.
Kim olsa savaşırım. Herkesle savaşırım.
Kanka açıyorum sesini. Alo. Bak düzgün ses çıkar.
Tamam.
Selamünaleyküm.
Alo mesela kardeş. Sen niye konuştun? Aleyküm selam. Konuştu. Yaş. Yayı. Saldırı. Savunma. Mouse gittiğine göre oyun başlıyor. En yüksek seviye takımda benim.
Reyna, sürekli bana bakıp duruyorsun.
Ay.
Niye gülümsüyorsun?
Sen kaçıncı seviyedesin?
Kusura bakma tatlım. Bana birini hatırlatıyorsun da.
37.
En yüksek sensin. Ben de ikinciyim.
10.
Kanka istesene Şerif'ten.
Bu bana lazım.
Oldu. Bende yok.
Bu bana lazım. Teşekkür ederim.
At. Uğramadım.
Zıplayalım.
Arkala arkala gel gel gel.
Reis öldü. A'da birden fazla.
Gel gel.
Burası.
Düşman burada.
Hoppa.
Bunlar Spike'ı kurmayı bilmiyor.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
55 Rain.
Buraya kadar.
Bir düşman kaldı.
Geber.
Aa.
Gidiyorum.
Mopru diye buna derler.
Kanka hiç bela attın mı bu oyunda?
Tek tabanca.
Attım attım.
Yük yok. Var mı başka ustaya karşı? Yük yok.
Ben de attım.
Ne?
10-15 defa atmışımdır bu oyunda.
Sanırım ki bulamazlar boyut gezgini. Hiç şansları yok.
Göreyim Phantom'a.
İstiyor.
İstiyorum.
Silah lazım. Teşekkürler.
Çok güzel kanka.
Kanka savaş biletini al.
Tamam kanka, sıkıntı yok ya. Sıkıntı yok kanka.
Ne?
Bu da güzel, bu da güzel.
Evet.
Bu da çok güzel kanka.
Ama bu fena güzel. Adım ama şey yaptım ya.
Ultim hazır.
Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
Oo, oynadı bak bu Phantom.
Silah var.
Zavallının tekisin. Anlamışlardır herhalde.
Ne yapar?
Kanka Ares çekmesene. Ares yasak mı diyor.
Kardeşim benim, ne alacağımı kime sormalık mı gerekiyor tam olarak?
Av başladı.
Onlar da çekecek.
Fark eder mi ya?
Bu iş bende.
Burada burada.
Spike A'da düştü.
Geri gel. Beni özledin mi?
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Hayır. 134. 134. 134.
Silah bakma adama bak. Benim sana silah atar niye istemedin?
Bu yarının son turu.
Silah lazım.
Pinti olma. Harca.
Al.
Kalmaz elinde.
Teşekkürler.
Başka bir kriz aldı. At at.
Üçümüze de
Dimdik ayaktayız.
Zıplayalım. Yem.
Neon 35.
Oo.
Phoenix düştü.
Bir düşman kaldı.
Salsana bela atayım. Ah salaydın bana keşke.
Taraf değiştiriliyor.
Spike'ı ver.
Son sayı.
Mükemmel. Boşuna çalışmamışız.
Spike'ı ver.
Kankuşa kurduracağım.
Tamam. İşte
A mı B mi kuralım?
Lazım. Teşekkür ederim.
kankuş paran yok ki.
A mı B mi kuralım? Nasıl?
Kankuş paran yok ki. Özelliğim bile yok kankuş. Aa varmış.
Var o
Hile parasını nasıl açtın söylesene.
efendim?
Hile parasını nasıl açtın? Hem kankuşum var hem de ghost'u var.
Ne hilesi lan? Yani.
Ay çocuk.
Zıplayalım.
Ne oldu kanka?
Kanka geç kaldım ya. Video çekecektik 3 kişilik.
Arkalıyorlar.
Çekeriz şimdi de.
92 ne 10 42.
Spike yerinde. Teşekkürler kankuş.
Çekeriz şimdi de. Kanka akşam yemeğinden sonra çekebiliriz.
Kapa çeneni.
Kanka kayda baksana.
Niye?
Bir bak bak.
Baktım.
Yormuş mu diye.
Kim görmüş? Ağlama.
Ayakta kalan son oyuncu.
Onlar birer pil ve benim şarjım azaldı.
Bu bana lazım.
Baba harika.
Bu bana lazım. İçlerinde teşekkür ederim.
Çok güzel olmuş baba. Harika.
Kanka sizin maç bitiyor ya. Ben çıkıyorum.
Kanka çık çık, zaten son tur. Ben de yemek yiyeceğim.
Ben rekabete dayalı gireceğim ha.
Ayakta kalan son oyuncu.
Rekabette çekeriz çekersek.
Şatı neon da. Ben 10 kere mermi sıktım bu arada.
Henüz gelmiyor.
Spike yerleştirildi.
Biz seninle nerede çalıştık?
Ne?
Seninle nerede tanıştık? Sen bir maçta Chamber mıydın neydin?
Ay senin kör neneni.
Biz seninle nerede tanıştık?
Evet kanka.
Deli. Göt deli.
Silah lazım.
Spike sal bana.
Bana ver. Spike ver bana. Spike ver bana.
Kanka sen niye full tam gaz giriyorsun oğlum?
Bana sal bana.
Sen niye derecesiz falan girmiyorsun?
Yoru Spike versin.
Sal.
Yok.
Teşekkürler.
Kanka artık alıştım ya.
Amına koyayım
Yoru Spike'ı versene Yoru.
Ne?
Oğlum kuramıyorum versene şunu.
Ben şimdi rekabete dayalı gireceğim ona göre.
Al.
Öbür tarafta görüşürüz. Dolduruyorum.
Mal mal amına koyayım mal diyor.
Yem çıktı.
Kendiden kendisi olur. Su sapladım ya.
Gidiyorum.
Ey. Kameraya kal. Ey.
Ölmeyin ölmeyin.
Ultim hazır. Bu iş bende.
Uy.
Geri gel.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Beni mi arıyor?
Kanka ben bir tuvalete gideceğim yalnız maçı başlatmamanız lazım.
Gidiyorum.
Yok kanka, ben bu turdan sonra yemek yiyeceğim. Aldık zaten.
Tamam o zaman bay bay.
Spike yerleştirildi.
Baby. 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 Biye biye. Abi sittin diyorum artık.
Bu amına koyduğumun oyununa veletleri almayıcılar ya esas da.
Vallahi almasınlar ya. Çocuk şey gibi konuşuyor.
Geçit kapandı.
Hiç şu
Senin oynadığın takım oyununu sikeyim ya.
koşarak git ama tamam mı? Geldiğini belli et. Adam tuzak kur.
Mal çünkü amına koyayım.
Ah, ölümün senfonisi. Merak etmeyin.
Hadi ölmeyin ya.
İnsan alışıyor.
Bak burası.
Artık odun çekeceğim.
Ha gidelim ha.
Vallahi ben odun istiyor mu? Hayır.
Odin He.
Silah lazım.
Phantom skin istiyor mu?
Titriyecekler. Av başladı. A'da birden fazla düşman.
Göster gücünü ufaklık.
Spike taşıyıcımız öldü.
Spike A'da düştü.
Baykal kuş.
Versene bana Sage Spike'ı.
Spike bende. Kankuş kuruyor.
Atari oyunu.
Spike çalışıyor.
Bir düşman kaldı.
Allah kahretsin.
Sakın kalkma.
GG beyler.
GG beyler.
GG beyler.
Ayakta kalan son oyuncu.
GG beyler. Mermini doldur. Saklan o kutuda. Bak şu kutu var ya, öldün. Bot. Mermini doldur.
La bir sus la. Arkanda yukarıda.
O yukarıda.
Evet, GG beyler.
Helal.
Yes.
Saldıranlar kazandı.
Ben çıkıyorum kanka.
Bize bir daha karşı gelmeyin.
Bye bye.
Yemekten sonra geliyorum.
Bye bye.
Yemekten sonra. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sizinle birlikte Valorant'ta bir daha arkadaşlar oyun kazandık.
Dur bir kapatma.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz.
Evet. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.